Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Üslü sayıların 5 dakikada özetini çıkarıyor. Hızlı bir şekilde konuyu tamamlıyoruz. Dilerseniz başlayalım. Negatif kuvvet sayının payı ve paydasını yer değiştirerek sonuçları yazdıracak arkadaşlar. Gördüğünüz üzere normal kuvvetlerin sonuçlarını yazmıyorum ama işarete de aynı zamanda dikkat ediyorum. Neden? Çift kuvvet var. Negatif sayıyı pozitif yapacak. Ama parantez olmadığı için de burası eksi 1 bölü 36 olarak kalacak. 81 bölü 16 olarak yazdıracak. İşte 3'ün 4. kuvvetini, 2'nin 4. kuvvetinin ne olduğunu biliyoruz varsayalım. Burayı 2, burayı 3 olarak yazacağız. Çünkü 14'ün 3. kuvvetini almak zordur. İkisini de 7'ye böldüm. Burası 27 bölü 8 oldu. Aynı şeyi burada devam ettiriyorum. Eksi 1 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti yer değiştirdi. Aynı zamanda tek kuvvet, sonuç 64 oldu. 4 bölü 10'un eksi 2. kuvveti 4 ile 10'u sadeleştiriyorum. 2 ve 5 yazıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar burası 25 bölü 4 oldu. Arkadaşlar direkt kuvvetlerin iki tane olduğu zaman çarpıyoruz. 5 üzeri 10 çift kuvvet olmasına dikkat ediyoruz. 2 üzeri 12. Şu parantezin dışındaki çift kuvvet önemli. Burası 4 üzeri eksi değil tabii ki artı 6 olacak. Burası yine çift kuvvet olmasından ötürü bizim için 7 üssü artı 6 olmuş olacak. Peki sıralamayı nasıl yapıyoruz? Sıralamada şöyle olacak. Önceki çözdüğümüz sorulardan farklı olarak çevirebileceğimiz en minimum kuvvete göre çeviriyoruz. Burada yazalım. 2 üzeri 4'ün 12. kuvveti olsun. Ne olacak? 5 üzeri 24, 3 üzeri 36, 2 üzeri 48. Şimdi bunların kuvvetlerini eşitlemeye çalışacağım. Taktiğimiz bu olacak. Bu için de EBOB alacağız. 24, 36 ve 48'in EBOB'u sevgili arkadaşlar 12'dir. Hepsini 12. kuvvete göre düzenliyorum. 5 üzeri 12'nin tabii ki buraya 2 yazacağız. 3 üzeri 12'nin buraya 3 yazacağız. 2 üzeri 12'nin buraya 4 yazacağız. Güncellenmiş halde ne olacak bizim sayılarımız? 25 üzeri 12, 27 üzeri 12 ve en son 16 üzeri 12 olmuş olacak. En büyük sayımız 81 üzeri 9, ardından 5 üzeri 24, ardından 16 üssü 12. Devam. Üslü ifadelerde çarpma işleminde ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt üstleri toplayıp geçiyoruz. 2 üzeri 15. Kuvvete dikkat. Eksi 7 üssü 5. Dikkat etmemiz gereken bir sonraki şey üsler aynı olduğunda ne olacağıdır? Tabanlar çarpılır. 6 üssü 10. Yine üsler aynı. Eksi 15 üssü 7 olacak burada cevabımız. Üslü ifadelerde bölme. Yaptığımızın tam tersini yapacağız. Kuvvetleri çıkartacağız. Nasıl olacak? Bu 10 yukarı eksi 10 olarak gelecek. 5 üzeri eksi 3. Kuvvete yine dikkat ediyorum. Eksi 3 üzeri eksi 4. Neden? Artı 7 yukarı eksi 7 geldi. Üstler aynı olduğunda bu sefer tabanları bölüyorum. 2 üzeri 21. Üstler aynı. Kuvvet tek. Eksi 4 üzeri 5 olarak yazıyorum. Geldim üslü sayılarda toplamaya. Burada yapılırken cebirsel ifade mantığını kullanacağız. Yani aslında ben burada 3 üzeri 10 parantezini aldığımda burada 1, burada 1, burada 1 kalacak ve 3 çarpı 3 üzeri 10 geldiğinden 3 üzeri 11 yazacağım. Peki alttaki soruda ne yapacağız? Alttaki soruda da bir güncelleme yapacağız arkadaşlar. Hepsini küçük üs olana, yani 3 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 8 şeklinde yazarak, buraya da 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 8 yazarak, bu zaten 1 çarpı 3 üzeri 8. Artık hepsi 3 üzeri 8 olmasından kaynaklı parantez içlerine şunları yazacağız arkadaşlar. Dikkat edelim. 3 üzeri 8 parantezini aldıktan sonra 3 üzeri 2 artı 3 üzeri 1 artı 1 yazıyorum. Bu da benim için 13 çarpı 3 üzeri 8 oldu. Ondalıklı sayılarda çözümleme yaparken ne olacak peki? Şöyle bir şey olacak. Burası yüzler basamağıdır. 5 çarpı 10 üzeri 2 olarak başlıyorum. Artı 7 çarpı 10 üzeri 1 artı 0 çarpı 10 üzeri 0 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 0 çarpı 10 üzeri eksi 2. Yerim yetmedi. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak yazıyorum. Sıfırların hiçbir hükmü olmadığı için 1'den eksi 1'e, aynı zamanda eksi 1'den de eksi 3'e bir geçiş olduğunu göreceğiz. Bunu toparlarken de görebiliriz. Aynı durum burada yaşanıyor. 10 üzeri 3'ten kuvveti en büyük olan 10 kuvvetinden bakın burada 1'e geçiş var. O halde aradaki bir 0 var olmuş olacak bizim için. Tıpkı burada da eksi 1'den eksi 3'e atladığı gibi. Şimdi biz nereleri yazacağız sayı olarak? Şunları yazacağız arkadaşlar. Buna da dikkat edelim ama arada 0 var olduğunu da kaçırmayalım. 4, 10 üzeri 2 olmadığı için oraya 1 0, 10 üzeri 1 var 7, 10 üzeri 0 var 5, virgül atıyorum eksi 1'de 6, eksi 1, eksi 2 yok oraya 1 0, eksi 3 var 8'i koyuyor ve bitiriyorum. Gelelim 10 sayısının kuvvetleri ve bilimsel gösterimi hızlı bir şekilde anlatmaya. Arkadaşlar bilimsel gösterim yaparken en kolayı buradaki sıfırları bir kenara çekmektir. Burası 58 çarpı 10 üzeri 4 olacaktır. Neden? Buradaki sıfır sayısı buradaki 10'un kuvvetine yazılıyor. Buradaki sıfırla herhangi bir kavgamız, dövüşümüz yok. Oradaki sıfır dahil mi değil mi sorusuna girmiyoruz. Peki biz bunu 5,8 yapmaya çalıştığımızda, yani bu sayıyı azaltmak istediğimizde ne olacak? Buradaki kuvvet bunu artış olarak görecek ve tamamen bunu biz 5 olarak yazacağız arkadaşlar. Peki virgülden sonraki basamak sayısı kadar yazmak istediğimizde ne olacak? Burada virgülden sonra 6 basamak var. Buraya 6 yazıyoruz sevgili arkadaşlar ve soruyu bitiriyoruz. Gelelim bilimsel gösterime. Bilimsel gösterimde de az önceki yaptığımız sayıları 1 ile 10 arasına getirmeye çalıştığımızda bilimsel gösterime uydurmuş oluyoruz. Bakın ilk örneğimizde 10 kuvvetini içeren hiçbir şey yok ama korkmuyoruz. 10 üzeri 0 var diyoruz. Şimdi kaç basamak geriye gidip buradaki sayıyı azaltacağız. O zaman kuvveti arttıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası 8 olacak. Yani 1,25 çarpı 10 üzeri 8 arkadaşlar. Sayıyı 2 basamak sağa götürdüm. 3,4 yaptım. Sayı bu sayede ne olmuş oldu? Artmış oldu. Kuvvet ne olacak? Azalacak. 10 üzeri 10. Bakın şuradaki sayıyı yine azaltacağım. 1, 2, 3, 4. 4 basamak sola gittim. Sayı azaldı. Kuvvet artacak. Yani 6,25 çarpı 10 üssü 14 oldu. Ve son örneğimiz 1, 2 basamak sağa kayarak 2,5 yaptım bunu. 2,5 yapınca sayımız artmış oldu. Kuvvetimiz azalacak. Eksi 14 olacak ve bitireceğiz. Umarım 5 dakikayı yakalamışızdır. Kendinize iyi bakın.